Rotyoto.
Diledim tanrıdan yeni bir şey, eminim cereme çekilecek. Aldıramadım insanlara bıkkınlık buldu, bi nedeni var ise tarumar ettin epeyce zaman elekten geçirmek zorunda kalırsın. Hangisi gerçek hangisi çenek, harbiden inatla bendim biten. Aga sakın altın almış şeytanlar dolu ve de bunalttılar insandan. Biri beni tarttı kibiri de arşta, tribine katlanamıyorum asla. Topu sanıyorsa kendini de aslan, rahat olup izle kafanı da yasla. Her gün her yıl yaşım arttıkça anlayacaksın rol yapanı da. Resmen tarifi yok oğlum, anlattıklarım son olsun. Zaten son bulan his oldu, güvenmekten korkar olduk. Yok olanı ister spesifikse bilmeyi ister senin içinde intikal etme gerekli ruhen bir imza bırak dünyevi yerde. İlk meleği gibi görünmektense verilen beyni çürütmektense hak etmek lazım ölümü bile, hak etmek lazım ölümü bile. Mıştrak ben storytelling lanet hayat içine çekti belalarla baş edebildik, inanamazsın savaşabildik. Bu sefer asla bilinmezlikte gidemeyiz ki çok alelade zamanımız az halden hale girmeyiz değişik karaktere.
Delir hemen yetişip ara bul evine götüren aracı durdur. Melodi fonda çalan telefon öter hiç susmaz kafanı zorlar. On barım ilgili onun da son barı yazmadım üstüne soğuk bi su. Tembel ütopyam erteler ondan bilip de yapamam sorumsuzum. Konum uzun fakat olumsuzum, bunu hak etmiyorsan yok yorum kuzum. Bana sakat birazdan onursuzum, aşıladın ama çok yok inanç otursuz. Oldu mu sunduğum beklemeden bir karşılık, olur mu hiç en temelisi ne diye sorduğun gün anladım ismi de yok sevginin hisne gezer. Anlattığında fitne sezer çoğu rastlar sonda bir tepeden. Atlar gibiyim yaslar dirseği, izlerim hepsinin kibrini bir gece. Atılan yalan ve arda kalanlar her biri benziyor birbirine. Tercih ederim cahilliğimi beni yok eden çok bilmişliğime. Aynı trene binmişine bak sürdürüyor aynı deliliği. Uslanmadan hep yaptığım hatalar birikti çoktan önüme yine. Birikti belki kırıp da döktüğüm uğruna günahların en güzeliydin. Bundan doğru diyor Pueblo, hak etmek lazım ölümü bile.